Neden biz olmalıyız? Türkiye Cumhuriyeti'nde ve tüm vatan coğrafyasında yaşayan bütün unsurların bir ve beraber olmasını sağlayacak, zihinlerde, kalplerde ve ruhen yaşanan ve yaşatılan dejenerasyonun TEMİZLENMESİ ve yeniden yapılandırılması, özümüze, aslımıza dönmemizi sağlamak, üreten, müreffeh, güçlü, tam bağımsız Türkiye idealini ekonomik, sosyal, kültürel, teknoloji dahi tüm unsurlarda gerçekleştirebilmek için çalışmalar yapmak ve bunu sağlamak için özümüze dönmenin, tarihimizi, örf ve ananelerimizi, kültürel zenginliğimizi doğru öğrenip benimseyerek zihinlerde, kalplerde ve ruhlarda gerçek manada kendi medeniyetimizin gelişmiş inşasının yapılması adına dini, kültürel, sosyal ve bilişim devriminin başlatılması için zehirlenmiş bir zihin ve ruh ve işgal edilmiş bedenlerimiz ile topraklarımızı korumamız mümkün değil. Ruhunu kaybetmiş, zihni ve inancı kirletilmişlerin on beş Temmuz'da olduğu gibi gittikçe yoğunlaşan kimlik ve ekonomik savaşların başlaması, yurt ve vatan genelinde bu savaşı kazanabilmemiz için bizi biz yapan ortak değerlerin tanımlanması ve yaşatılması, toplumun tüm katmanlarındaki insanların zihinlerinde, kalplerinde ve ruhlarında yaşatılması için işte bu ve bundan fazla ezlem sebeplerden dolayı benlik bilincinden kurtulup biz olmalıyız. Çünkü toplumlar bireylerden oluşur ve ancak birlikte olabilirsek biz oluruz, güçlü oluruz. Tüm problemlerin üstesinden birlik ve beraberliğimizin hiçbir koşulda bozulmaması adına mücadele etmeli, üzerimize düşen vazifelerden kaçınmadan kaybettiklerimizi kazanmak uğruna yeniden savaşmalıyız. Güç Birliği Partisi.